Ya bunu da okuyacağım ya. Valla sizi de Efe bildiğimiz standart yaşlı grubuna sokmaya çalıştı, tombaldır, şeydir filan ama yani maşallah size Spotify kokteyl falan takılmış. Evet, ben de yılbaşında tuhaf bir davet aldım ben yılbaşında. Ya şöyle bir mesaj geldi bana arkadaşımdan. Bizim evde parti var, gelmek zorunda değilsin. Akşam kalabilirsin, kalmak zorunda değilsin. Arkadaşlarını getirebilirsin, getirmek zorunda değilsin.
Getirmedim.
Ya en nihayetinde zorunda değilsin gibi bir mesaj yani tamamen ve şeyi düşünüyorsunuz bittiği zaman mesaj. Evet, ben özgür bir bireyim. <laughs> Farkında değilsen ol gibi bir şey yani. Ve yani benim de yapacak işim yoktu, şeyim yoktu böyle. Başka bir arkadaşlara gidecektim. Geçmeden dedim bir uğrayayım en azından. Zorunda olmamama rağmen. 100. yılın içerisinden geçtim işte gidebilmek için o tarafa. 100 yılda da böyle tam o benim çıktığım saatlerde şeydi. İşte böyle küçük küçük, siz de belki görmüşsünüzdür. Küçük küçük gruplar var, 3-4 kişi. Ortasında ya bir ya da iki kişi kusuyor. Geri kalanları da içmeye devam ediyor başında. Onlardan biri miydiniz bilmiyorum ama. Baya böyle şey öbek öbekti insanlar. Yani hani ha dedim tamam 12'ye yaklaşıyoruz az kaldı falan. Bir tane de şey vardı pazar yerinde, gördünüz mü? Kar küreme aracı. Kar bekliyoruz diyorlar ama bence yeterince sarhoş bekliyorlar. <laughs> Çok böyle şeydi yani, öbekleri gördüm ve kar küreme aracını gördüm yani. Neyse kapıya gittim. Çaldım zili. İçeriden ayı gibi ses geliyor. Ama kimse açmıyor. Ve şeyi düşündüm, ulan açmak zorunda değiller. <laughs> Ve götüm bir çıktı ulan. Ya kafamda sürekli şey diyorum, abi diyorum yetişkin olmak ne demek, sorumluluk almak lazım. Bazı şeylerde zorunda olmalıyız, Peter Pan sendromuna düşüyorum, şey yapıyorum falan. Ve bir noktada kapı açıldı. Gözlerim doldu. Hani böyle şey olur ya, yani küçükken işte bir yaramazlık yaparsınız ve anneniz bir anda anne olmaktan vazgeçer. Der ki ben senin annen değilim. İnanılmaz götünüz çıkar. Sonra bir anda anneniz olmaya geri döner ve o mutluluktan böyle bir anda şey olursun. Tam oydu yani hani benim için. Ama içeri girdim. İnanılmaz güvensiz bir ortam. Ya bira istiyor birileri, bira asla gelmiyor. Çünkü getirmek zorunda değil. Başka bir şeyler oluyor, hiçbir şey olmak zorunda değil gibi böyle giren çıkan belli değil. Tuhaf bir ev. Bir anda bir noktada biz ondan geriye doğru saydık. Sıfır, yani ondan geriye doğru 19, 8, 7, 0 yaptık. Ben saate baktım 15 dakika var. Ve beni eve çağıran arkadaş yaptı bunu. Abi illa sıfırda mı yapacağız diyor. Bok gibi bir ortam. Yani o gün gerçekten şey düşündüm. Ben güvensiz bir ortamda yaşayamam. Gerçekten güvenliğim için özgürlüğümden vazgeçerim. Gecenin sonunda çıktığımda ben gerçekten şey istiyorum. Diktatör istiyorum falan dedim. Yani böyle her şey net olsun ve asla problem yaşamayayım istiyorum ya. Bok gibi bir yılbaşı. İki kere yılbaşına girdim yani.
Heyecan peşinde. Evet, bugün ne anlatayım? Ha, bayağı da bir şey anlattım aslında da. Tamam, okey, şey anlatayım. Bowling oynuyorsunuzdur belki. Benim çok böyle yaptığım bir şey değil aslında ama bir ara arkadaşlardan bir grup işte bowling yapalım dedi. Ben de gittim. Şimdi orada da başka ayakkabı veriyorlar ya, böyle altı kayan mayan falan bir şey, afili duran bir şey. Onlardan aldık. Hep birlikte oynadık. Sonra herkes ayakkabılarını giydi. Ben giyemedim. Ayakkabı yok. Gittim işte orada bir görevli vardı bize ayakkabıları veren. Dedim abi benim ayakkabım yok dedim. Allah Allah nasıl olmaz ya, olması lazım falan dedi. Birlikte bakalım dedi. Ve biz gittik birlikte bakmaya benim ayakkabıma. Ama yani olmadığına eminim. Başka yere gitmiş olmasının imkanı yok zaten. Ve adam şeyi sordu. Abi senin ayakkabın ne renk dedi. Ben dedim ki kırmızı dedim. Ve bu adam bowling devam ediyorken gidip rastgele ayakkabı çekip bana göstermeye başladı. Etraftaki herkes inanılmaz gergin, tamam mı? Yani çünkü milletin ayakkabısına musallat oluyor sürekli. Ve gösterdiği ayakkabıların hiçbirinin alakası yok. Bir tane çıkartıyor masmavi bir şey. Bu mavi diyor. Hayır abicim diyorum, kırmızıydı bak diyorum. Sonra gidiyor yeşil çıkartıyor falan böyle saçma sapan ayakkabılar. Bir noktada bir tane böyle sarı renkli bir ayakkabı çıkardı. Dedi ki abi bu senin ayakkabın mı dedi. Yok abicim benimki kırmızıydı dedim en son tekrar. Abi dedi tam kırmızı mıydı dedi. Ben de dedim ki abi aslında tam kırmızı değil, şarap rengi gibi falan dedim. O zaman bu olabilir abi senin ayakkabın dedi. Oğlum adamın hiç alakası yok, tamam mı? Ve geri döndük, şimdi şeymiş, kamera mamera bir şey varmış, bulamadık ayakkabıyı. İşte kameranın olduğu odayı açtırmak için bir adama doğru gidiyoruz. O arada yolda bana şey dedi, abi ben renk körüm dedi. Oğlum o zaman benim ayakkabıyı bulmaya neden renkten başlıyoruz? Yani biçim sorabilirsin, marka sorabilirsin. Niye kırmızı yani çıkış noktamız? Abi dedim bayağı renk körüsün sen yani falan diyorum adama böyle. Abi o kadar da renk körü değilim aslında dedi. Mesela şu kırmızı dedi. Ulan gösterdiği yere baktım. Gerçekten kırmızı. Ve benim ayakkabımın kırmızısı, tamam mı? Ulan diyorum nasıl olabilir yani hani. Ve o an şeye girdik yani. Ben adama sürekli rastgele şey gösteriyorum. Bu ne renk, bu ne renk, bu ne renk falan diye. Ve bir noktada şeyi fark ettim. Hareketli nesnelerin hiçbirini bilemiyor. Sabit nesnelerin hepsini biliyor. Adam abi renk körü olduğunu inkar edebilmek için civardaki bütün renklerin yerlerini ezberlemiş. Tamam mı? Dışarıdan gelen insanlar üstünü asla bilemiyor. Ya renk körü olduğunu inkar etmeye çalışıyor adam, tamam mı? Yani ve ezberleyerek devam edemezsin yani hayatına. Bayağı şey. İnanılmaz bir ışık vardı adamın üzerinde. Neyse sonra gittik, bir tane işte dayı varmış şey. Kamera odasını açacak falan diye. <clears throat> Dayı da işte dayı beni yanına bıraktı. Dedi kamera odasında bu adamla gideceksiniz dedi. Herif kaçtı. Ben adamla yürüyorum. Yolda adam bana şey dedi. Sen dedi ne için hani şey kameraya bakacaksın falan dedi. Dedim ki abi ayakkabım yok benim dedim. Dayı bir anda şöyle yaptı.
Abi diyorum bu benim ayakkabım değil. Yani bu buranın ayakkabısı falan. Yakışmış ama dedi. Oğlum yakıştı ama yani ben kendi ayakkabımı istiyorum diyorum. Senin ayakkabın kaç para dedi. Abi diyorum ne bileyim falan, bu daha pahalıdır diyor falan. Adam bana iteklemeye çalışıyor, tamam mı ayakkabıyı? Ya ne alakaysa böyle. Neyse gittik. Adam odayı açtı. Bir sürü ekran var milyonlarca. Hepsi simsiyah. Adamın şarjı bitmiş sabah. Çekmiş fişi. Telefonunu takmış geçmiş. Hiçbir kamera kayıtta değil. Ve böyle bir de ben ya adama şey diyorum ya abi ne yapacağım ben şimdi yani yalın ayak mı çıkacağım buradan yani ne yani olay falan. Ben halledeceğim dedi adam. Gitti işte bir konuşmuş etmiş falan oradaki görevlilerle falan. İşte şey dedi bana kendi ayakkabınla yani ayağındaki ayakkabıyla çıkabilirsin. Benim bir anda bowling ayakkabım oldu abi. Hayatımda hiç bowling ayakkabı gördünüz mü bilmiyorum ama yani olan da var mıdır bilmiyorum. Bu topraklarda bowling o kadar yapılıyor mu emin değilim. Ve şey ya onun da altı kayıyor ya, swing falan yapıyorum ben. Dans için muhteşem bir ayakkabı. İyi de dikkat çekiyor. İşte onunla falan bir dönem dans ettim. Sonra bu aynı arkadaş grubu tekrar bowling'e gidesi oldu. Ben de dedim ki benim ayakkabım var, gideyim. <laughs> Gittim. Yani bir noktada artık ayakkabıya kendimi uydurmaya çalışıyorum. Profesyonel bir bowlingçi olmaya falan gibi. Ve bir şey oldu yani. Bir noktada böyle işte gittik oynadık. Çıkarken beni durdurdular. Ayakkabı yalnız dediler. Ve herkesin aynı ayakkabıyı giydiği yerde o ayakkabı benim diyemiyorsunuz, tamam mı? <laughs> Ve mal gibi kaldım. Ne yapacağım lan? Yani dükkanın ayakkabısı bildiğin. Herkes aynı ayakkabı. Neyse sonra tekrar bir görevli geldi. İşte dedi ki yine tekrar VAR'a gideceğiz. Dayıyı biliyorum zaten. Denk geldik yine adamla. Neyse abiyle göz göze geldik. Abicim dedi ya yine sen de bugününü buluyorsun falan. Yine kameralar kapalı. Odaya girmedik bile artık, adama inandım yani. Ve o arada ben şeyi düşündüm yani hani şey bana bu ayakkabıyı verecek olan adam hani ararken renk körü olan birisi vardı diyorum burada. O denk gelirse hani tekrar ondan şey yaparım falan. Dedim burada renk körü olan birisi vardı falan, o nerede falan. İşte gittik bulduk o adamı. Adama diyorum abi diyorum bak 3 hafta önce ben gelmiştim işte ayakkabımı bulamamıştım şudur budur bilmem ne falan. Abi ben seni hatırlamıyorum diyor. Ulan ne yaptıysam adamı hatırlatamadım kendimi, tamam mı? Ve bir noktada şey oldu, o tezgah var. Tezgahın arkasında adam var. Adam oradan çıktı başka bir şey için. Oğlum ayağındaki ayakkabı benim kırmızı ayakkabı. İnanılmaz yani. Gerçekten ben şok oldum. Yani nitelikli dolandırıcılık. Hani hep söylüyorlar ya hiç başıma gel bu kadar nitelikli olabileceğini düşünmemiştim. Yani böyle bir 3 haftalık bir span düşünmüşler yani. Neyse sonra o kameraman ama kameralara bakan abi geldi yanıma tekrar. Ben halledeceğim dedi yine. Naylon tuvalet terliği bulmuş bana bir tane. <laughs> Bayağı tuvalet terliğiyle çıktım. Ve onu asla dışarıda kullanmıyorum çünkü çok korkuyorum. O adam gelecek onu da alacak. <laughs> Öyle hadi benden bu kadar olsun. Görüşürüz.
Evet, Efe ARIN kocaman.